Merhabalar, bugün sizinle birlikte kağıttan kar tanesi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler makaslarımız ve w w w nokta benekli dana nokta com adresinden indirebileceğiniz şablonlar. Bu şablonları A dört kağıdına basıyoruz. Dilerseniz şimdi hemen, e, nasıl kağıttan kar tanesi yapıyoruz görelim. Öncelikle, e, kağıdımızdaki işaretli yerlerden kare şeklinde kesimimizi yapıyoruz. Ben önce kolay olan bir, e, motiften başladım. Bunu kesmek daha rahat. Daha zor olanları da var çünkü. Dikkatlice çizgili yerlerden kesiyoruz. Evet. Kare şeklinde, e, motifimizi kestikten sonra, e, üzerindeki şekil bize bakacak şekilde üçgen olarak katlıyoruz. Çizgilerden tabii. Daha sonra bir kez daha üçgen olarak katlıyoruz. Daha sonra önce şu sağ tarafı arkaya doğru, sol kulakçığı önce arkaya doğru, daha sonra sağ kulakçığı arkaya doğru katlıyoruz. Hemen şu üst tarafta kalan üçgen şeklindeki fazlalıkları kesiyoruz. Ee, buradan sonra ben uzun, şey, ince uçlu makas kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü daha rahat kesebiliyorsunuz. Büyük makaslarla daha zahmetli oluyor bu iş. Hemen şu koyu renk olan kısımları kesip ayırıyoruz. Evet. Burayı da kesiyoruz. Burası ve son olarak burası.
Burada katlama e, şekliniz çok önemli. Evet. Uç kısmı. Evet, çıkarttık. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak karşımıza. Sonra açıyoruz. Evet ve karşımızda kağıttan bir kar tanesi. Aynı katlama yöntemini kullanarak siz değişik e, şekiller ortaya çıkarabilirsiniz. Bunu kenara koyalım isterseniz. Bir tane daha şablonumuz var. Hemen onu da kesip size göstermek istiyorum. Ben bu şablonu aslında içlerinde en çok sevdiğim şablon bu. Bunun şekli çok hoşuma gidiyor. O yüzden size göstermek istedim. Hemen kare şeklinde tekrar kesiyoruz. Büyük makasımızla. Son kenarımız. Evet. Motif bize bakıyor. Keseceğimiz kısım önce bir üçgen, sonra ikinci üçgen. Kıvırıyoruz. Bir de bu tarafı kıvırıyoruz. Hemen yukarıki kısımdaki fazlalığı atıyoruz. Evet, bakalım en zor kısmı burası. Bu biraz uzun sürebilir. En alt kısmından koyu renkli tarafları atmaya başlıyoruz. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ediyorum. Daha rahat oluyor. Sürekli kesmektense hemen ikinci yuvarlığa geçiyoruz.
Daha büyük ya da daha küçük kağıtlardan aynı katlama yöntemini kullanarak bu şekilleri çıkartabilirsiniz. Evet, çok az kaldı. Bu çok zarif bir model. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Keskin bir makas kullanmanızı tavsiye ederim. Köşesi çıkmamış. Evet ve son kısım. Evet. Şimdi bakalım ortaya ne çıkacak. Dikkatlice açıyoruz. Evet. Çok ince. Evet, işte. İşte harika bir kar tanemiz oldu. Bunları camlarınızı süslerken kullanabilirsiniz. Çocuklarınızla faaliyet yaparken kullanabilirsiniz. Buyurun. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.